Tepkimesine ait mol sayısı zaman grafiği verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ile gösterilen tepkimeleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Yazalım o zaman. Ee, N iki artı üç H iki iki N H üç. Şimdi bakıyoruz burada. Denklem katsayılarıyla uyumlu olması lazım. Bir defa iki numaralı, yani başlangıç, harcanan sonuç. Burada iki numaranın olması lazım. iki numara oluşan olduğu için iki birim amonyak olması lazım. Peki bir birim harcanan kimdir burada? Azottur. O zaman burada başlangıç beş, kalan dört, harcanan bir. Diğeri dört birimden bir birim artmış. dört birimden bir birim artmış. O zaman üç birim harcanmış. Burada o zaman görüyoruz ki şu bir numarayı temsil ediyor. Şu iki numarayı temsil ediyor. Şu da üç numarayı temsil ediyor. Bakalım. Bir azot, iki amonyak, iki amonyak çıktı. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. Amonyak oluşum tepkimesi verilmiş. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört tane azot molekülü on dört gram hidrojen gazı ile tam verimli tepkimeye girdiğinde kaç mol amonyak oluşur diyor. Amonyak oluşur dediği için mol cinsinden o zaman bizim diğer tanecikleri de mole çevirmemiz en doğru yol olur, en kısa yol olur. Hemen bakıyoruz bunu. Bunu on iki virgül sıfır dört yazarsak bunun iki mol olduğunu görürüz. Avogadro sayısına böldüğümüz zaman. E, hidrojen de ikiye böldüğümüz zaman bunun da yedi mol olduğunu görürüz. O halde başlangıç, harcanan sonuç yazıyoruz. Başlangıçta elimizde bundan iki var, bundan yedi var, bundan henüz yok. O halde denklem katsayısına göre bundan ne yaparız? Şöyle diyelim. Evet, e, şunu biraz düzenleyelim şurası. Evet. Başlangıç, harcanan ve sonuç diyelim. Ne yaparız? Buradan iki harcarsak altı bundan harcarız. Bundan da dört oluşur. Bu tükenir. Sınırlayıcı bileşim. bir artar ve dört mol oluşur. O halde en fazla burada ne yapar? dört mol amonyak oluşur. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
altmış dört gram karbon ve altmış dört gram oksijen gazının tam verim tepkimesi en çok kaç gram oluşur? Kütle vermiş ve kütle istiyorsa bizim de kütle üzerinden denklem katsayısını yorumlamamız en isabetlisi olur. O zaman bunun bir molü on iki gramsa, bunun da otuz iki gramsa bundan da ne yapar? En fazla kırk dört gram oluşur. O halde başlangıç harcanan sonuç diyoruz. altmış dört gram bundan var elimizde, altmış dört bundan var, bundan henüz yok. Denklem katsayılarına göre görüyorsunuz en fazla oksijen tükendiği için altmış dört harcarsam, yani bunun iki katını harcıyorum. O zaman bunun da iki katını harcarım. Ne kadar harcarım? yirmi dört gram harcamış oluruz. Peki o zaman bunun da iki katını oluşur. Fazla oluşur. seksen sekiz gram oluşur. Zaten toplarsa kütlenin korunma kanununa göre seksen sekiz olur. Bu tükenir. Bundan kırk gram artar. Bundan da seksen sekiz gram oluşur. Cevabımız seksen sekiz gram karbondioksit oluşur en fazla. Çünkü elimizdeki oksijen tükenmiştir. Sodyum, çinko, bakır metallerinden oluşan on mollük karışım sırasıyla bazı işlemlere tabi tutuluyor. Buna göre ilk aşama, ilk karışımdaki metallerin mol sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Önce alaşımımızı bir yazalım. Bu alaşımdaki elementleri bir tanıyalım. Ondan sonra da yorumumuzu yapalım. Ee, ne var diyor? Çinko diyor. Şunu çinko yapıyorum. Evet. Bu nedir? Alkali metal. Bu nedir? Yarı soy metal. Bu da nedir? Amfoter metal. Amfoter metal. O halde biz biliyoruz ki alkali metaller çok aktiftir. Su ile tepkime verir. Bu su ile tepkime verir. Bakır ne ile tepkime verir? Hasan iki, Süper Osman dört ve H N O üç ile tepkime verir. Tabi bu da asitle tepkime verir. Amfoter metaller hem asit hem de bazlarla tepkime verir. Şimdi yeterli miktar su ile bekletildiğinde, demek ki yeterli miktarda su bekletildiğinde ne yapacak? O zaman buradaki çinkonun, pardon, sodyumun tepkime verdiğini ve bunun da kırk altı gram olduğunu anlıyoruz. kırk altı gram olduğunu anlıyoruz. Çünkü alaşım kırk altı gram azaldığına göre suyla sadece bu tepkime verdi. Dolayısıyla kırk altı gram sodyum var elimizde. Derişik H C L asidi tepkime sonucu yüz yirmi sekiz gram metal arttığına göre heh, yüz yirmi sekiz gram metal artıyor. O halde demek ki burada H C L ile kim tepki veriyor? Çinko veriyor. Vermeyen bakır. Artan bakır o zaman olacak. O da yüz yirmi sekiz gram olduğunu anlıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi bunların mol sayısını bulalım. Sodyum mol sayısı ne yapar? Hemen kırk altı bölü yirmi üçten ne yapar? iki mol çıkar. Aynı şekilde bakırın, bakırın şunu güzelce düzeltelim. Bakır gözüksün.
Evet. Bakırın da mol sayısını bulalım. yüz yirmi sekiz bölü bakır altmış dört. Bu da iki mol çıktı. E, karışımın tamamı neydi? E, bize on mol diyor. O zaman bu da ne olur? altı mol. O halde cevabımız iki, iki, altı B seçeneği doğru olur. iki mol karbon disülfür ve dört mol kükürt dioksit gazlarından oluşan bir karışımın yukarıdaki denkleme göre tamamen yakılması için kaç mol oksijen gerekir? Denklem katsayılarına göre harcayalım. Bundan elimizde iki mol varsa bire üç oranı olduğundan dolayı altı mol burada oksijen harcarız. dört mol kükürt dioksit varsa yarısı kadar iki mol oksijen harcarız. O zaman altı, iki daha sekiz mol oksijen harcarız. Doğru cevabımız. Hayali bir tepkime kavanozunda yirmi dört tane hidrojen atomu, sekiz tane kükürt atomu ve otuz altı tane oksijen atomu bulunur. Buna göre kavanozdaki atomların tam verimli tepkimesinden en fazla kaç tane H iki S O dört oluşur? O halde burada şunu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Hidrojen doğada molekül halinde bulunur. Kükürt katı halde bulunur. Oksijen de molekül halinde bulunur. Bu birleşerek ne yapacak? Hasan iki, Süper Osman dört molekülünü oluşturacak. Yani buradan anlıyoruz ki iki tane hidrojen, bir tane kükürtle dört tane oksijen birleşerek ne yapacak? Bir tane molekül meydana getirecek. O zaman bunların başlangıç harcanan sonuç yazalım. Hidrojenden elimizde ne kadar var? yirmi dört tane. Kükürtten elimizde ne kadar var? sekiz tane. Bundan ne kadar var? otuz altı tane var. Bundan henüz yok. O halde burada en çok harcanan sınırlayıcı bileşen olacak. Şimdi kükürtten sekiz tane harcadığım zaman dört katı otuz iki bundan harcayacağım. Bundan da ne yapacağım? sekiz katını harcadığım zaman on altı harcayacağım. Bundan da o zaman ne yapacak? sekiz tane oluşacak. Bundan sekiz artar, tükenir, dört artar, sekiz oluşur. O halde kükürt tükendiği için diğerlerinin elimizde olsa dahi en fazla sekiz tane ne yapabilir? Hasan iki, Süper Osman dört oluşabilir.